Bak şuraya arkadaşlar bir iki sefer. Gel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dedim ya arkadaşlar, şimdi arkadaşlar beş saniye ya da on saniye. Gezin arkadaşlar. Gezin arkadaşlar böyle. Yüzde çıkıyor arkadaşlar. Yüzde yüz. Siyah top çıkıyor arkadaşlar. Bir de obama yaparsın arkadaşlar. Yüzde yüz çıkıyor arkadaşlar. Yüzde yüz olasılık. Çıkmama ihtimali yok siyah top. Siyah top çıkıyor arkadaşlar. Yüzde yüz çıkıyor arkadaşlar. Yüzde yüz. Yüzde yüz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi böyle arkadaşlar. beş kere. iki üç dört beş. Bir de böyle arkadaşlar. bir iki üç dört beş. Tekrar şimdi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıkıyor arkadaşlar. Yüzde yüz siyah top çıkıyor arkadaşlar. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yüzde yüz siyah top arkadaşlar. Kimmich geldi arkadaşlar. Altı numara Kimmich. Thiago, bir de Thiago. Thiago arkadaşlar.
Olcay!
Thiago arkadaşlar. David Luiz de gelmiş arkadaşlar. İki siyah top birden gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hile çalışıyor arkadaşlar. Deneysi de görün arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.